Evet, Barika-i Hakikat devam ediyor ve Barika-i Hakikat'ın bu bölümünde, son bölümünde, ikinci bölümün finaline doğru ifade ettiğimiz gibi parlamentodan, bütçe görüşmelerinden Sayın İlhan Kesici'nin Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına yaptığı final konuşmasında çok dikkat çekici cümleleri vardı ve gerçekten Türkiye'ye çok özel mesajlar verdi. Bir siyasetçi olarak da bunu önemsiyoruz. Yani ve aslında rakamları önemliydi, ifade biçimi önemliydi ama ortaya koyduğu tespitler hepsinden önemliydi. Tespitlerin de en önemlisi hepimizin konuştuğu, sadece siyasetin değil, iş dünyasının da, sokağında, sivil toplum örgütlerinin de konuştuğu. Neydi o konuştuğu? Erken seçim olur mu, olursa ne zaman olur? O dedi ki erken seçim olacak, bu anlaşılan o ki dedi, bu bütçe, bu konuştuğumuz, üzerinde konuştuğumuz bu bütçe bizim bu meclisin hazırlamış olduğu, değerlendirdiği, daha doğrusu hazırladığı değil de değerlendirdiği son bütçe olacak. Bu konuşmalarımız da her birimizin bir bütçe üzerindeki son konuşmaları olacak. Bundan sonra Türkiye hızlı bir seçime gidecek. Çünkü rakamlar bunu kaldıramıyor. Kaldıramayacağı anlaşılıyor. Türkiye sıkıntılı bir sürecin içerisine girmiş ve bu hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah söylediklerimize kulak verirler. O zaman farklı şeyler olabilir demeye getirdi. İlhan Kesici dedik, bütçe görüşmesini yaptı CHP grubu adına. Gerçi birkaç seferdir hep o yapıyor. Ama bu seferki de diğerlerinden farklı değildi. Fakat daha böyle albenisi olan, daha dikkati yoğunlaşmış, daha AK Parti grubunun da çıt çıkarmadan dinlediği ve mecliste mehabetin, mecliste yani çok dikkatin yoğunlaştığı bir konuşmanın ötesinde sanki diğer kanallarda çok farklı isimler değerlendiriyor. Bizim için de o isimler önemli tabii. Bizim için de o isimlerin toplumsal karşılıkları var kendilerine göre ama İlhan Kesici ismi özellikle merkez sağın dikkatinde her zaman olan bir isim. Oradan yola çıkarak hem onun Cumhurbaşkanlığı hem de bu meyanda erken seçime Türkiye gider mi? Artık bu yükü bu millet kaldırabilir mi veya organlarımız kaldırabilir mi?
Seçim olsun, hepsi layıktır bana göre. İlhan Kesici de yani şu şeyi, mezhebi ileri sürmek lehte veya aleyhte çok ayıp geliyor bana 21.
Evet.
yüzyılda.